Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tüm gözler 19 ve 20 Eylül'de olacak. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne giden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le birlikte ABD'li finans ve ekonomi çevreleriyle buluşarak temaslarda bulunurken 19 Eylül'de New York'ta ABD'nin önde gelen finans ve bankacılık çevreleriyle Türkiye'nin halka açık en büyük 50 şirketinin ve bankalarının CEO'larının dahil olduğu 13. Türkiye Yatırım Konferansı'na katılacak. Konferansın ardından ertesi gün 20 Eylül'de ise Fortune 100'de yer alan 25 Amerikalı şirketin CEO'suyla özel toplantıda bir araya gelecek. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'ye gitmeden Amerikan şirketlerinin Türk pazarına ilgisinin arttığı ifade ediliyor. 10 milyar dolarlık sermayeyi yönettiği belirtilen American Industrial Partners fonunda yer alan American Shape Technologies Group şirketi, KMT yöneticileri Türk ortağı Usel Makina ile işbirliği görüşmeleri için geçen hafta Türkiye'ye geldi. Yapılan ön anlaşmaya göre 2025 yılına kadar aşamalı olarak Amerika'da çeşitli eyaletlerde farklı noktalarda bayiler ve servis kanalları vasıtasıyla yerli ve milli makine sanayi ürünü olan Türk makinaları satışa sunulacak. Usel Makina Genel Müdürü Doktor Uğur Şimşir, ABD ve İngiltere başta Avrupa'da Türk üretim makinalarının sayısının artırılması konusunda işbirliği mutabakatı yapıldı. ABD ve Türkiye arasında ticaret hacmi günümüzde 30 milyar dolar civarında ama bu rakam kısa zaman içerisinde artacaktır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, ABD hükümeti ve finans çevreleriyle temasları yoğunlaştırdılar. Biz de özel sektör olarak bu çabaya ortak olmalıyız düşüncesindeyiz. Günümüzde CNC teknolojisine sahip 6 ülke bulunuyor. Milteksan sayesinde 7. ülke Türkiye olacak. Savunma sanayinde gösterdiğimiz başarı tüm dünyanın malumu. Türk İHA ve SİHA'lar gücünü defalarca ispatladı ve tüm dünyanın takdirini kazandı. Artık beraberinde sivil sanayiye odaklanarak üretim teknolojilerini geliştirmeliyiz. Dördüncü sanayi devriminin lider ülkelerinden birisi olarak potansiyelimizin farkındayız ve oyun kurucu rolüne adayız dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.